Okuduğumuz yerden şöyle bir ayetini ya da iki ayetin mealini yapalım. Bak şimdi sen yetmiş ikiden şey yetmiş birden yetmiş altıya kadar okudum bu sayfada. Okuduğun yerde Allah-u Teala İsa peygamberden bahsediyor. Ve şöyle diyor. لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ Meryem. Allah Meryem oğlu Mesih'tir diyenler kesinlikle kafir oldular. Oysa Mesih şöyle demişti. Mesih kim? İsa peygamber, tamam mı? Ey İsrailoğulları! Çünkü İsa peygamber İsrailoğullarına peygamber olarak gönderildi. Hepiniz Allah'a ibadet ediniz. O benim de Rabbimdir, sizin de Rabbinizdir. Allah'a kim şirk koşarsa Allah ona cennetini haram kılmıştır. Ve varacağı yer ateştir. Zalimlerin yardımcılar, yardımcısı yoktur. Şimdi bu ayeti, bu ayeti hiç unutmayalım. İsrailoğulları İsa peygamber için diyorlar ki Allah'ın oğludur. Haşa ve kella. Haşa, hiç Allah'ın oğlu olur mu? Halbuki İsa peygamber daha çocukken beşik, daha küçük, daha yeni bir doğduğu zaman bile demişti ki inni Abdullah, ben Allah'ın kuluyum demişti. Yani ben ilah değilim demişti. Ama İsrailoğulları onun için dediler ki İsa Allah'ın oğludur dediler. Hatta şu an burada da geçiyor. لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ ثَالِثُ ثَلَاثَ. Kimileri ona dedi ki üçün üçüncüsüdür. Kimileri dedi ki Allah'ın oğludur. Haşa. Kimileri dedi ki Allah'ın kendisidir. Haşa. Halbuki İsa peygamber dedi ki ey İsrailoğulları, Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir dedi. Dedi ki ona ibadet edin dedi. Ona ibadet edin. Yani ona sadece yönelin. Ona dua edin. Ona namaz kılın. O benim Rabbim, sizin Rabbinizdir. Kim Allah'a şirk koşarsa Allah ona cenneti kesin haram kılmıştır. Tamam mı oğlum? Allah şirk koşma olursa Allah-u Teala bir insana cenneti kesin haram kılmıştır. Onun için ilk önce şirki öğreneceğiz. Allah hiçbir şey şirk koşmayacağız. Onun varacağı yeri ateştir ve zalimlerin hiçbir yardımcısı yoktur. Peki son son ayette bak okuduğun yerde ne dedi Rabbimiz? Mel Mesih ibn Meryem illa Rasul kad halet min kabli rusul. Meryem oğlu Mesih sadece bir peygamberdir Allah buyurdu. Bakın halbuki o bir peygamberlerden bir peygamberdir. Ondan önce birçok peygamberler de gelip geçti. Ondan önce kim vardı? Musa aleyhisselam, ondan sonra e, Nuh aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, Eyüp aleyhisselam ve bir sürü peygamber geldi. İsa peygamber de sadece onlardan bir tanesi. Yani asla ilah değildir. Sonra buyurdu ki Rabbimiz,
Ama biz bu peygamberlerden sadece yirmi beşini biliyoruz.
söyle bakalım isimlerini.
Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, İbrahim, İshak, Yakup, Yusuf, Eyüp, Şuayb, Musa, Harun, Zülkif, Davud, Süleyman, İlyas, Elyesa, Zekeriya, Yahya, İsa ve Muhammed Aleyhisselam.
Sesli. Hı? Aferin. Tamam, çok güzel. Tebrik ederim. Bu önemliydi. Sonra bak Allah buyurdu ki İsa peygamberden önce nice peygamberler gelip geçti. Ve ummuhu sıddika. Onun annesi de dost doğru bir kadındı. Sadıklardan. Annesi kimdi İsa peygamberin?
Meryem.
Meryem annemiz, tamam mı? Kâne ye'kulâni ta'am. Allah buyurdu. İkisi de yemek yerdi. Yani İsa peygamber de yemek yerdi. Annesi de yemek yerdi. Yani Allah burada diyor ki ey akılsızlar, ey İsrailoğulları, hiç kafanız çalışmıyor mu? Yemek yiyen biri Hiç ilah olabilir mi? Hiç Allah'ın oğlu olabilir mi? Allah olabilir mi? Üçün üçüncüsü dediğiniz, yani haşa İsa peygamber Allah'ın yardımcısı, Allah'ın evladı, Allah'ın ortağı olabilir mi? Hayır olamaz. Niye? Çünkü yemek yiyor Allah dedi. Yani muhtaç. Yemek yer ne demek? Yemek yerlerdi. Muhtaçlardı, zayıflardı. Yemek yiyen insan, insan ne yapar? Su da içer. Affedersin tuvalete de gider oğlum, tamam mı? Halbuki hiç böyle yapan bir ilah olabilir mi? Allah buyurdu ki kâne ye'kulâni ta'am. Onlar yemek yerlerdi. Yemek yerlerdi. İsa peygamber anne karnında kaldı dokuz ay. Hiç anne karnında kalan biri ilah olabilir mi oğlum? Onun için İsa peygamber için ne diyeceğiz? Allah'ın kuluydu. Bu ayet-i kerimede geçtiği gibi Allah'a ibadet ederdi. Allah'ın peygamberlerinden bir peygamberdi. Ondan önce nice peygamberler geldi. Yemek yerdi, su içerdi, hastalanırdı. Değil mi oğlum? Onun için okuduğun yer çok önemli. Peki burada Allah şirk için ne buyurdu?
Hmm, şey
İnnehu men yüşrik bile fakat harramallahu aleyhil cennet. Kim Allah'a şirk koşarsa
ona cenneti haram etmiştir.
Allah ona cenneti haram kılmıştır. Yani sonsuza dek o insan cehennemde kalacaktır. Bugünkü dersimiz bu kadar olsun oğlum. Uzatmayalım, aklına kalsın diye. Yüce Allah kabul eylesin.